20 yaş dişlerinin operasyonlarından sonra iyileşme süreci hastanın kişiliğine göre ve yapılan operasyonun şekline göre değişir. Hasta uyumlu ve rahat bir hastaysa normalde en fazla 48 saatlik bir süreçtir. 48 saat sonra hiçbir problemi kalmaz. Ne ağrısı olur, ne sancısı olur, ne de herhangi sıkıntısı olur. Bir hafta çok fazla kesik varsa ağızda, operasyon alanı geniş bir insizyonu gerektirmişse bir hafta sonra dikişleri alınır. Dikişleri alındıktan sonra da en uzun süresi bunun bir haftadır. Bir hafta sonra hiçbir problemi, hiçbir sıkıntısı hastanın kalmaz. 20 yaş dişlerinin ameliyatlarında iyileşme süreci tabii operasyon sonrasında hastanın bakışına ve hastanın kendine dikkat edişine göre değişir. Bunlar nedir? Bunlar şu: ameliyat sonrasında buz tatbikini yapıyorsa, hasta istirahat ediyorsa ve verilmiş olan ilaçlarını muntazam kullanıyorsa iyileşme süreci en fazla 36 saatten sonra normale döner ve hasta da 36. saatten sonra iyileşme periyoduna girer. Ancak hasta kendine iyi bakmıyorsa, buz tatbikini yapmamışsa, hasta o akşam gezmeye gitmişse, diskoteye gidip dans etmiş, eğlenmiş, zıplamışsa ve antibiyotiklerini veya analjeziklerini veya antienflamatuar dediğimiz ödem çözücü ilaçlarını muntazaman kullanmamışsa bu süreç uzayabilir. Ne kadara uzar? Maksimum bir haftaya kadar uzar. Dediğim gibi ameliyatlarda normal şartlarda hastaların bunun bir ameliyat olduğunu, bir operasyon olduğunu ve en azından hiç olmazsa bir 24 saat istirahat etmeleri gerektiğini bilmesi lazım. Şayet buna dikkat etmezlerse o zaman iyileşme süreci de ne yazık ki uzar. Ama dikkat ederlerse o zaman iyileşme süreci de o ölçüde kısadır.